Hepiniz hoş geldiniz. Bugün maden yapacağız. Yani demir kazmam falan kırılmadan önce bir madene gitmek istiyorum. Bunlar pişsin, ben o sırada. Gidelim hadi. Şuradaki madene bir bakacağım. Merak ediyorum orayı. Yani çok büyük bir yere benzemiyor ama ilk önce bir kazmalık daha demir çıkardık, güzel. Evimizin dibinde maden olması güzel. Geri de gelebiliriz. Güzel. Demirimiz oldu. Yeni kazma net çıkardık. Kömür lazım bize. O orada çok iskelet var. O nedir? Kalkan direkt kırılır. Aa, ama burası küçükmüş ki yani. O mineshaft var. Mineshaft bulduk, güzel. Burası harbiymiş lan. İlk de küçük kötü geldi o yüzden ama. Şunlarda genelde kömür tarzı bir şeyler oluyor. Rayları da alalım, lazım olur. Şöyle bir gelelim. Bu rayları toplayacağım bir ara. Şu an lazım olmadığı için şu an envanterimi doldurmayacağım. Şu an lazım değil çünkü. Kömür bulduk, yine meşale bulduk, düz bulduk. Güzel. Şu an bakır dışında gördüğüm her madeni toplamaya çalışacağım. Girdik içine ilk defa düzgün bir şekilde. O yüzden bulabildiğim her şeyi toplamak istiyorum. Biraz yemek yemem lazım. Canımı yenileyip gideceğim oraya. Nasıl vurdun öyle ama? O büyük ihtimal üstüme atladı. Evet. Ananı avradını. Evet, biraz otistiklik yaptım. Helal lan sana.
Benim ananı var ya senin. Şu suyu ikiye koyacağım hep. Bire basıyorum kılıca geçmek için. Su ikide dursun o yüzden. Kömür bulduk. İyi. Gördüğüm tüm kömürleri de toplamam lazım. Kömür sıkıntısı sonraki bölümlerde çekmeyelim. Konuşarak oynamak zormuş şu an. Onu çok daha net anlıyorum. Şunu şöyle bırakayım. What the fuck? O zaman biz bu tarafa gitsek bir şey yok. Kömür var. Kömür toplayalım. Yani başka gidiş yolu yok. Oradan aşağı inelim. İlk mineshaft'i bitirelim. Sonra bir yerlere gideriz. Öyle daha iyi olur. Ve burada hiçbir şey yok, evet. Buradan biraz kazarsam o demirin olduğu yere ulaşırım gibi. Evet, oraya düşüyoruz. Buraya düşmüştük işte biz. Ben hemen kendime bir demir kazma daha yapacağım. Kırılacak birazdan. Altınımız ve lapisimiz oldu, güzel. Bu bölüm bizim elmas bulmamız lazım. Burada yok. Buraya gidelim. Burada da bir şey yok. O zaman bu tarafa. Evet, burada da bir şey yok. Evet, buradan inmedik biz. Buradan bakır bloğu topladık. Enderman var. Bir yere geçer keseriz. Ya bakır o kadar lazım değil. O yüzden hepsini toplamayacağım. Birkaç tane yetiyor. Birkaç meşale daha yaptım. Ama ben bir yolu bitirip sonra başka bir yola geçmek istiyorum. Burada da bir şey yok zaten. Şunları toplayacağım. Orada da vardı da oraya dönmeyeyim. Tamam, bu yolu bitirdik. Burası zaten buraya çıkıyor. Aynı yere çıkıyorsa okey. Buraya bakalım. Burası daha uzuyor. Buraya sonra bakarız. Evet, buraya bakalım bir. İki yol da buraya çıkıyordu.
Oh. Oh. Lan arkamda zombi var sandım. Öyle bir geliyor ki zombi sesi. Güzel. Evet, buraya geldik. Demir güzel. Güzel. Evet, bura nere? Oğlum nereye iniyor burası? Bu nasıl bir yol lan? İniyoruz geri çıkıyoruz. Buradan geri dönmesi çok uzun sürecek ya. Geri dönüp diğer yola gidesim var. O yollar daha iyiydi. Buralar boş ya. Bir de yukarı falan çıktık ya, oradan aşağı inecektik. Belki elmas falan da bulurduk. O yüzden geri döneceğim. Evet, asıl bu yollarda hiçbir şey çıkmadı. Hemen yukarı. Aa, burası da var. Cadı sesi falan geliyor. Derinlere de iniyoruz. Burası güzel gibi. Ne kadar derin o kadar elmas diyelim. Ve evet, hiçbir şey yok. Oraya gitmekle uğraşamam. Ananı avradını var ya. Oradan geldik zaten. Evet, normal bir madene çıktık. Elmas istiyorum bu bölüm. yirmi dakika olmuş, çok olmamış. Devam edelim. <clears throat> Elmas olsa harbiden güzel olurdu da yok gibi hiçbir yerde. Neyse, bu kadar demir yeterli zaten. Oh shit. Ya harbi neden hiçbir yerde elmas yok? Yani ben elmas bulmadan, elmas eşyalar yapmadan Nether'a gitmeyi düşünmüyorum. Burada olur diye düşünüyorum. Böyle büyük yerlerde oluyor genelde. Neyse, ben Mineshaft'e devam edeceğim ya. Buralarda pek hayır yok. Güzel. Sandık yok. Müthiş. Sonunda. Ama tamam, demek ki elmas bulmaya başladık hafiften. Buralarda gezinelim, bu katmanlarda. üç elmas. Evet, bir elmas daha. Ayağa çıktı lan. Şu an yedi elmasımız var. Hemen şu açık alanlara gidelim. O ne lan? Abi sıçtık. Creeper'ı arkamda patladı lan Creeper.
Bu videoluk bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.